Trabzon'un Maçka ilçesinde bulunan tarihi Sümela Manastırı'nda İstanbul Rum Patriği Bartholomeos'un yönettiği 9. ayin gerçekleştirildi. 15 Ağustos Meryem Ana'nın göğe yükseliş gününde yapılan ayin oldukça kalabalıktı.
Trabzon'un Maçka ilçesinde bulunan tarihi Sümela Manastırı'nda İstanbul Rum Ortodoks Patriği Ekümenik Patrik Bartholomeos'un yönettiği 9. ayin gerçekleştirildi. 15 Ağustos Meryem Ana'nın göğe yükseliş gününde yapılan ayine katılmak için gelen ziyaretçiler sabah saatlerinde minibüslerle tarihi Sümela Manastırı'na geldi. Manastırın içi ve çevresinde jandarma ekipleri güvenlik önlemleri aldı. Bu yıl 9.sü düzenlenen ayin öncesi manastırın girişine gelen ziyaretçiler, Trabzon Valiliği tarafından verilen giriş kartlarıyla kontrollü şekilde içeri alındı. Ekümenik Patrik Bartholomeos'un yönettiği ayine kontenjan ayrılan yaklaşık 300 kişi katıldı. Ayinde konuşan Patrik Bartholomeos kendilerine bu imkanı sağlayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ederek, “Bu etkinlik vesilesiyle 2010 yılından beri geldiğimiz Trabzon ve çevre illerin halkını çok sevdik. Candan misafirperverlikleri bizleri mesut etti” dedi. İstanbul'daki Balıklı Rum Hastanesi'nde çıkan yangında can kaybı yaşanmamasının sevindirici olduğunu da söyleyen Patrik Bartholomeos, “Geçtiğimiz günlerde bizleri ve hepimizi üzen Balıklı Rum Hastanesi Yaşlılar Yurdu yangınıyla maalesef yine ortak acılarda buluştuk. Binada herhangi bir can kaybı yaşanmamış olmasının yanı sıra farklı kesimlerden, farklı inançlardan birçok kişinin acımızı paylaşması acılarımızı biraz olsun hafifletti. Bu bir mucizeydi. Bu anlamlı dayanışma kültürünü koruyalım, geliştirelim, birbirimizi daha iyi tanıyalım, insanları sevelim, farklı kültürleri sayalım. Bu topraklar örnek olsun, çevre ülkeler ilham alsın, insanlığın huzura ve güvende hissetme ihtiyacı, mutlu olma hakkı vardır” diye konuştu. Konuşmanın ardından ilahiler söylendi, kutsanan ekmek ve şarap katılımcılara dağıtıldı. Ayinin sona ermesiyle tarihi manastır yeniden ziyarete açıldı.